Merhaba arkadaşlar. Eğer bir elma ağacınız varsa ve çok sayıda elmanız varsa bunu sirke yaparak ya da çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz uzun süre muhafazası için. Bir diğer yöntem de bizim yaptığımız gibi kurutmak. Bunun için elmaları dilimler haline getiriyoruz. Arkadaşlar ortalama bu şekilde olacak. Çok kalın da olmayacak, ince de olmayacak. Ve bir yağlı kağıt üzerine seriyoruz. Güneş görmeyen, direkt güneşe maruz kalmayan gölge bir yerde 5-6 gün içerisinde kuruyor ve işte bu hale geliyor. Yaklaşık 2 elmayı doğradık ve arkadaşlar bu hale getirdik. Bunu çerez olarak tüketebiliriz. Şifalı çayını yapabiliriz. Hemen gösterelim. Çok faydalı, şifalı özellikleri olan. Aynı zamanda arkadaşlar bunu uzun süre kavanozlarda saklayabiliriz. İşte bu avantajlarından dolayı evde hiçbir katkı olmadan, hiçbir müdahale olmadan direkt doğrayıp yağlı kağıt üzerine sererek bunu çok rahatlıkla kısa sürede kurutabiliriz. Bu kurutulmuş elma dilimlerinin içerisinde arkadaşlar çok yoğun miktarda A, B ve C vitaminleri bulunuyor. Özellikle C vitamini. Yine demir ve potasyum, ayrıca bitkisel lif çok yoğun olarak bulunuyor. Bunu kurutmadaki amacımız bu saydığımız maddelerin konsantre halde yoğun bir şekilde meyve kurularının içerisinde olması. Limon, kivi, yine domates gibi birçok bitkiyi kurutarak saklama koşullarına uygun hale getiriyoruz. Bilinen özelliğiyle, ancak bilinmeyen arka plandaki şifalı yönüyle de dikkate alındığında bu şekilde. Mesela elma değerli arkadaşlar %88 oranında su ihtiva ediyor. Geriye kalan %12'lik kısmı ise saydığımız maddeler ve yine diğer eser miktardaki bazı maddeler. İşte biz bunu kuruttuğumuzda %88 olan suyu çok daha aşağılara çekiyoruz. Haliyle içerisindeki faydalı bileşikler daha konsantre, daha yoğun hale geliyor. Yani 1 kilo kuru elma elde etmek için yaklaşık 10 kilo elmaya ihtiyaç vardır. Bu da demek oluyor ki kuruttuğumuz 1 kilo elma 10 kilo elmaya bedel. Haliyle 3-4 dilim kurutulmuş elmadan çay yaparsak eğer, bu sanki yaklaşık bir elmaya bedel bileşik içeren bir çay olmuş oluyor. İşte bu anlamda böyle bir kıyas yapılabilir. Her şeyden önce lezzetli, atıştırmalık olarak yenebilecek ve gerçekten de şifalı özelliği olan sağlıklı, doğal, katkısız elma kurusunu evde bu şekilde yapabilirsiniz.